Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Diktat çalışmamızda devam ediyoruz arkadaşlar. Diktat çalışmamızda konu olarak Meine Wohnung konusunu seçtim. Meine Wohnung hatırlarsanız neydi arkadaşlar? Ev ya da daire anlamına gelen die Wohnung değil mi? Benim dairem, benim evim derken ne deriz? Meine Wohnung deriz değil mi? Bununla alakalı arkadaşlar bu çalışmayı yaptığımızda hatırlayalım ne yapıyoruz? Benim söylemiş olduğum cümleleri, benim kurmuş olduğum cümleleri siz eğer mümkünse kağıda kaleme aktarıyorsunuz, öyle değil mi? Ve bunun sonrasında sağlamasını tahta başına yapmış oluyoruz. Şayet ki bir yazı materyali olmayanınız varsa bunu bir görselleştirmeye çalışın. Olur mu? Ondan sonra zaten tahta başına geçtiğimizde bunu ayrıntılı şekilde görüyor olacağız. Hazırsanız ilk cümle ile başlıyorum. Meine Wohnung ist 80 Quadratmeter. Meine Wohnung ist 80 Quadratmeter. Mein Wohnzimmer ist groß und modern. Mein Wohnzimmer ist groß und modern. Ich habe keinen Fernseher. Ich habe keinen Fernseher. Meine Küche ist klein, aber schön. Meine Küche ist klein, aber schön. Ich habe einen Garten. A, Komma, Komma neydi? Virgül demekti. Tekrar ediyorum. Ich habe einen Garten, Komma, aber keine Garage. Ich habe einen Garten, Komma, aber keine Garage. Ich liebe meine Wohnung. Ausrufezeichen. Ausrufezeichen, Ünlem. Tekrar ediyorum. Ich liebe meine Wohnung. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bu cümlelerin tekrar şöyle bir üstünden geçelim ve siz de kontrolünü sağlayın. Kaçırdığınız yerler varsa şayet tekrar bir üstünden geçmiş olalım. Hazırsanız başlıyorum. Meine Wohnung ist 80 Quadratmeter. Meine Wohnung ist 80 Quadratmeter. Mein Wohnzimmer ist groß und modern. Mein Wohnzimmer ist groß und modern. Ich habe keinen Fernseher. Ich habe keinen Fernseher. Meine Küche ist klein, aber schön.
Meine Küche ist klein, aber schön. Ich habe einen Garten, Komma, aber keine Garage. Ich habe einen Garten, Komma, aber keine Garage. Ich liebe meine Wohnung. Ausrufezeichen. Ich liebe meine Wohnung. Şimdi dilerseniz arkadaşlar tahta başına geçelim ve nasıl yazdığımızı bir kontrol edelim. Arkadaşlar meine Wohnung değil mi? Artikeli neydi? Die Wohnung demekti. Ev anlamına geliyor. Bu tabi ev ya da daire anlamında da olabiliyor. Tabi biz bunun yanı sıra das Haus, mein Haus da diyebilirdik. Şimdi dilerseniz az önce söylemiş olduğumu, bu kurmuş olduğum cümleleri birlikte bir inceleyelim, kontrolünü yapalım. İlk cümleye baktığımızda Meine Wohnung ist 80 Quadratmeter. Bakın Quadratmeter neydi? Metrekare demekti. Nasıl yazıldığına dikkat edelim. QU değil mi? Şeklinde yazılıyor. Zaten bunları çok ayrıntılı bir şekilde daha önceden Meine Wohnung değil mi? Evle ilgili olan konumuzda çok çok ayrıntılı görmüştük. Bununla ilgili yazımlarla alakalı olabilir ya da konunun kendisiyle olabilir. Evin çeşitli bölgeleri ile, odaları ile ilgili olan bölümler olabilir. Bunun mutlaka sağlamasını yapın. Şayet ki kafanızda soru işareti varsa. Şimdi demek ki 80 metrekare neymiş arkadaşlar? 80 Quadratmeter. Dolayısıyla benim dairem 80 metrekare diyecek olursak meine Wohnung ist 80 Quadratmeter demiş oluyoruz. İkinci cümleye baktığımızda arkadaşlar Wohnzimmer, hatırlayın Wohnzimmer neydi? Hatta artikeli neydi? Das Wohnzimmer oturma odası demekti değil mi? Dolayısıyla benim oturma odam, benim salonum diyecek olursak mein Wohnzimmer demem gerekiyor. Groß neydi? Büyük. Und modern adı üstünde zaten. Demek ki benim salonum ya da benim oturma odam büyük ve modern diyecek olursak mein Wohnzimmer ist groß und modern dememiz gerekiyor değil mi? Üçüncü cümleye bakalım arkadaşlar. Ich habe keinen Fernseher. Der Fernseher, hatırlayalım neydi der Fernseher? Televizyon demekti. Bakın burada ich habe keinen Fernseher, yani televizyonum yok. Burada en sonlandırıcısı var. Neden? Çünkü bir akusatiflik var. Akusatiflikte ne oluyordu? Der, den'e dönüşüyordu. Bu durumda der, den bir tane derken einen, yok derken yani olumsuzluk kurduğumuzda ne olacak? Keinen olacak. Bu durumda televizyonum yok derken ich habe keinen Fernseher dememiz gerekiyor.
Bir sonraki cümleye bakalım. Meine Küche ist klein, aber schön. Meine Küche, die Küche neydi arkadaşlar? Mutfak demekti. Schön, güzel, değil mi? Klein neydi arkadaşlar? Küçük. Yani ne diyor cümlemiz? Benim mutfağım küçük ama güzel. Bu durumda meine Küche ist klein, aber schön dememiz gerekiyor. Sonraki cümleye bakalım. Ich habe einen Garten, aber keine Garage. Der Garten neydi arkadaşlar? Bahçe demekti. Bakın az önce habe yapısında ne yaptık? Akusatif yaptık değil mi? Burada da gene akusatifi gerektiriyor. Der ne olacak? Den olacak. Bir bahçem var diyecek olursak ich habe einen Garten, Komma, bakın virgülümüzü getirdik ama garajım yok diyecek olursak aber keine Garage. Demek ki ama garajım yok. Garage, bunun da artikeli neydi? Die Garage. Olumsuzluğunu kurarken de ne yapacağız? Eine, keine olacak. Bu durumda aber keine Garage. Benim bir bahçem var ama garajım yok derken demek ki ich habe einen Garten, aber keine Garage dememiz gerekiyor. Ve son cümleye baktığımızda Ich liebe meine Wohnung. Lieben neydi arkadaşlar? Aşık olmak, sevmek anlamındaydı değil mi? Çok çok seviyorum derken ne diyoruz? Ich liebe meine Wohnung deriz. Ancak bunun haricinde ben severim, işte ne olabilir? Diyelim ki işte yaşadığım şehri severim, arkadaşlarımı severim, okulumu severim derken ne yapardık? Eylem olarak neyi kullanırdık? Mag değil mi? Dolayısıyla ich mag meine Stadt da diyebiliriz pekala. Ich mag meine Wohnung de diyebiliriz. Ama lieben denildiğinde burada bir tık daha fazlası oluyor. Yani aşık olmak, çok çok sevmek. Demek ki gönülden bağlı olmak denildiğinde ben evimi seviyorum derken ne diyecekmişiz? Ich liebe meine Wohnung. Ausrufezeichen, Ausrufezeichen bu da ünlem anlamına gelen değil mi? İşaretimiz demek ki ünlem işareti neymiş? Ausrufezeichen demekmiş. Dilerseniz bu görmüş olduğumuz cümlelerin şöyle bir tekrar üstünden geçelim ve ardından telaffuz çalışmasıyla sonlandıralım. Meine Wohnung ist 80 Quadratmeter. Demek ki benim evim, benim dairem 80 metrekare diyor. Mein Wohnzimmer ist groß und modern. Benim salonum, benim odam, oturma odam büyük ve modern demiş oluyoruz. Ich habe keinen Fernseher, televizyonum yok.
Meine Küche ist klein, aber schön. Mutfağım küçük ama güzel. Ich habe einen Garten, aber keine Garage. Bahçem var ama garajım yok demiş oluyoruz. Bakın burada bu komayı kullanmamız tabi Almanca'da bu yapıları, bu noktalama işaretleri zaman içerisinde daha bir anlamlanıyor arkadaşlar. Çünkü güzel Türkçemizdeki o kullanımdan bazen farklı olabiliyor. Dolayısıyla o gereken uyarıyı zaten mutlaka yapıyorum ben. Onu mutlaka not alıyoruz. Ve son cümleye baktığımızda ich liebe meine Wohnung neymiş? Ben evimi, ben dairemi seviyorum demiş oluyoruz. Şimdi de dilerseniz telaffuz çalışmasıyla devam edelim arkadaşlar. Meine Wohnung ist 80 Quadratmeter. Meine Wohnung ist 80 Quadratmeter. Mein Wohnzimmer ist groß und modern. Mein Wohnzimmer ist groß und modern. Ich habe keinen Fernseher. Ich habe keinen Fernseher. Meine Küche ist klein, aber schön. Meine Küche ist klein, aber schön. Ich habe einen Garten, aber keine Garage. Ich habe einen Garten, aber keine Garage. Ich liebe meine Wohnung. Ich liebe meine Wohnung. Bir diktat çalışmasının sonuna geldik arkadaşlar. Bu diktat çalışmamızda daha önceden görmüş olduğumuz aslında diktat çalışmalarının tamamı bir nevi doğru yazmayı göstermek olduğu gibi aynı zamanda da önceki konuları, değil mi, bir tekrar mahiyeti taşıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.